Mazlumun yanında olacağız, olacağız. Zalimin karşısında duracağız, duracağız. Hüküm Allah'ın olunca zaferimiz olacak. Aleme İslam'ı yayacağız, yayacağız. Hüküm Allah'ın olunca zaferimiz olacak. Aleme İslam'ı yayacağız, yayacağız. Hakkın rızası için batılla mücadele, küfürle mücadele, tevhid akidesiyle, Kur'an hakikatiyle kuracağız medeniyet. Hakkın rızası için batılla mücadele, küfürle mücadele, tevhid akidesiyle, Kur'an hakikatiyle kuracağız medeniyet. Mazlumun yanında olacağız, olacağız. Zalimin karşısında
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olaraktan malumunuz dünyayı kasıp kavuran koronavirüs sebebiyle e, ülkemizde ihtiyaçları daha da artan vatandaşlarımıza ulaşabilmek amacıyla siz değerli vatandaşların e, bu yardımlarıyla oluşturmuş olduğumuz e, bu kumanyaları inşallah e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışacağız. Rabbim duyarlılığınızdan dolayı hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Küfür engel olsa da, barikatler kursa da, vazgeçmeyiz davadan, sünnetinin yolundan, imanlı bir nesille kuracağız medeniyet. Küfür engel olsa da, barikatler kursa da, vazgeçmeyiz davadan, sünnetinin yolundan, imanlı bir nesille kuracağız medeniyet. Mazlumun yanında olacağız, olacağız. Zalimin karşısında duracağız, duracağız. Hüküm Allah'ın olunca zaferimiz olacak. Aleme İslam'ı yayacağız, yayacağız. Mazlumun yanında olacağız.